Olur mu öyle ya? Şurayı yapıyorum ben.
Ciddi söylüyorum bunu, bu çek. Çektin mi?
Telefon.
Tamam evet. Kendini mi çektin, ne yaptın? Şey sana mı dönüktü? Selfie yapmışmış meğerse bir sürü o.
Yok yok. Bol bol. Siz, siz dediniz bol bol çekin, ben de bol bol çektim.
<laughs> İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Şey
Bence şu acaba niye yavaş? Şunu bunu buraya nasıl sabitleyeceğiz? Bir de bu dökülüp buraya mı koyuyor? Onu anlamadım ki.
Tamam.
Başkan çek ki başkan.
Onu da çekebilirsin.
İşte onu
O koltuğun yanında.
Bunları sildiler herhalde. Cansu, burada ne kadar silmiş?
Yok ben belki ya.
Onlar
Onu bir aşağı indirsene az. Az aşağı indirsene. Aşağı indir.
Abi demek
Şevki çek işte. Şevki çek, Şevki. Şevki'yi çek.
Şevki Teke.
Güzel çıkarayım mı?
He, güzel çıkar.
Niye sen fotoğrafı getirmezsin? Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf da çekiyor.
He, yani o daha güzel değil mi fotoğraf?
Hı?
Fotoğraf makinesi daha güzel çekmiyor.
Bu da hocam dört K çekiyor.
He.
dört K yok şimdi telefonların hiçbirinde.
He.
O taraftar kurtu.
O yüzden hepinizden.
Ve sahil bir şimdi belki.
Beyvan da git öğretmene yanına. Sen dedi ben götür babam, ben camiye gireyim, sana geleyim gel.
Can, Cem. Bir Can, Cem, bir Cem, Cem. Can, Cem.
Hocam işine bak. Abla Cansu, kardeşi Cem olunca Can Cem birbirine karışıyor. Hatice da koyayım Hatice Araba.
Çocuklar merhaba, nasılsınız? Merhaba. Sizin için İstanbul'dan geldik. İzmir'den geldik. Biz teşekkür ederiz. Biz niye geldik buraya? Yardıma gelmedik biz. Biz yardım kuruluşu değiliz. Biz sizin eğitiminize destek olmak için, eğitiminize artı değer katmak için. Yani siz ileride bir gün küçük, şu an küçük hanımefendiler, beyefendilersiniz. İleride büyük hanımefendiler, büyük beyefendiler olacaksınız. İçinizden çoğu avukat olacak, doktor olacak, mühendis olacak, öğretmen olacak. Yani istediği bir şey olacak. Biz sadece bu yolda size destek olmaya çalışıyoruz. Ee, Erdem hocamızla da konuştum, hocanızla. Okulunuzu güzel kullanırsanız, malzemelerinizi güzel kullanırsanız, kıyafetlerinizi güzel kullanırsanız seneye yine geleceğiz. Ama kullanmazsanız seneye gelemeyeceğiz. Çünkü biz buna önem veriyoruz. Ee, o yüzden dikkat edin, okulunuzu çok güzel kullanın, hocanızı dinleyin, tamam mı? Söz mü? Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle yapalım. Ee, Gül Hanım, Gaye Hanım sizden yardım istiyorum. Çocukların, kızlardan başlayalım. Önce
Merhaba, ee, biz Her İnsan Bir Kitap kuruluşuyuz. Ee, amacımız e, çocuklarımızın eğitimle ilgili kırtasiye ve her türlü ihtiyacını karşılamak üzerine kurulu. Ee, birçok illerde çalışmalar yapıyoruz. Ee, bu çalışmalar çerçevesinde de e, Urfa'da Akmağara köyünde yine bir çalışma yaptık. Ee, çocuklarımıza eğitim gönüllülerin tarafından e, topladığımız, hediye edilen e, araç ve gereçleri bugün çocuklarımıza teslim ettik. Biraz sonra zaten o görüntüler yine sizlerle paylaşılacaktır. Ee, biz bir yardım kuruluşuyuz. Ee, bu yolda çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Bu konuda e, yardım almak isteyen e, okulların da bize müracaat ederek e, bir ihtiyaç listesi göndermeleri gerekiyor. Ve görüşmelerimiz sonucunda da sıraya koyarak bu çalışmalarımızı yoğunlaştırıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bugüne kadar kaç okula yardım ettiniz?
Bugüne kadar e, yirmi yirmi beş okul oldu.
Evet.
E, bunların hepsi de e, doğu bölgemizdeki